Ay! Ulan yabanilere benzedim. Ay, he.
Gir koluma. Hadi.
He. Şimdi Hakan'ın yanına. Bak şimdi hadi kız getirdim sana. Bak kız getirdim, kız kız. Ah canım benim. Ay. Hakan. Bak sana kız getirdim. Bak kızlar gördün mü? Gel sarılalım kız. Ah canım sevgilim benim. <laughs> Öptüm seni. Seni seni. He, alacağım ben seni. Ah canım benim. Aa.
Ah!
Aa.
Ah!
Aa.
Ah!
Aa. Hakan burada.
Yok hani.
Yok.
Nerede?
Gitmiş.
Sen niye Hakan'ı bırakıyorsun?
Bıraktım, ben seni alıyorum ah benim canım.
Ma malın iyisinden almıyor bak, beni alıyor bak.
Bak, bak bunu alıyorum ya.
Hı!
Ha.
Hı!
Ha.
Hı!
Ha.
Anam bu bana sarılmaya başladı. Ne oluyor lan?
Aa. Hakan geliyor, Hakan.
Ama Hakan yok. Hakan'ı bulmamız lazım.
Bana bak.
Nerede? Hakan'ı bulmamız lazım. Gel, Hakan yukarıdaymış. Hakan'ı Lazım mı?
Gülüm poşet poşet. Hadi bak nerede?
Tut elinden kaybolmasın ya.
Hadi.
Ha?
Nerede?
O var ya iki sokak öteye gitmiştir şimdi ya.
Boş ver ben işte.
Gel- Geleceğim buraya.
Geleceğim.
Tamam bekliyorum seni ha. Bir yere kaybolma.
Seni bekliyorum.
Yalnız.